Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu edebiyat nasıl çalışılır, nasıl halledilir? Şimdi edebiyatı nasıl çalışacağız? İlk başta kendimize bir hoca seçeceğiz. Bu hoca kim olabilir? Ben kampüsten izlemiştim. Kampüs gayet kısa ve güzel anlatıyordu. Ona kısa ve öz diyorum. Hızlıca anlatmış ve bitirmiş. Ben vaktim olmadığından dolayı kampüsten izlemiştim. Ama kampüs beklediğimden daha iyiydi aslında. Çünkü gayet Ö S Y M tipi sorularını almış. Ö S Y M'de çıkmış soruları göstermiş ve tahmini soruları göstermiş. Adam diyor ki bu çıkacak bu yıl, mesela bu çıkabilir, bu çıkabilir falan. Genelde de çıkıyor dedikleri. Gayet de basit ve çok üzerine durmamamız gerektiğini anlatıyor açıkçası. Ben de edebiyatın öyle olduğunu düşünüyorum. Edebiyat bence çok üzerine durmamanız gereken bir ders. Çünkü çok üzerine durdukça daha çok ayrıntıya gidiyorsunuz ve bunu abartabiliyorsunuz. Bu abartı da genelde sınavda çıkmıyor maalesef. E, sınavları görüyoruz zaten. Sınavlara bakarsanız zaten çok ayrıntılı şeyler çıkmıyor. Hoca olarak ilk başta size kampüsü öneriyorum. Kendim ondan izledim ve kısa anlatıyor ve öz anlatıyor. Bence yeterliydi. Gayet yeterliydi. Tabii sizin için yeterli olmadığını düşünüyorsanız ve vaktinizin olduğunu düşünüyorsanız Kadir Gümüş var. Abi edebiyat adına mükemmel bir hoca. Benim hocamın hocası Kadir Gümüş. Kendisi gayet güzel anlatıyor. Bence gayet de yeterli videolar var. Ama biraz fazla uzun. Eğer vaktiniz varsa tabii ki de Kadir Gümüş'ten izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü daha iyi anlatıyor bence. Ve daha ayrıntılı anlatıyor diyebilirim. Ama eğer vaktiniz yoksa kampüsten izleyebilirsiniz. Kampüste de izlerken içiniz rahat olsun. Gayet iyi anlatmış. Bence hiç bir eksiği yok. Zaten edebiyat kendin geliştirebileceğin bir şey. Bence çok da hocayla alakalı olan bir şey değil. Ama sadece ön izlenim olsun diye. Mesela bir kitaba bakınca konu hakkında veya o dönem hakkında bilginiz olsun diye bence video izlemek zorundasınız. Çünkü edebiyat abi ilk başta açıyorsun konuyu, tamam mı? Herkes ezber, ezber odaklı bakıyor. Ezber odaklı bakmayacaksın edebiyata. Çünkü edebiyat belli konular var, belli dönemler var, belli şairler var, belli yazarlar var. O yazar ve şairleri ilk başta ezberlemeye kalkışırsan, o dönemin özelliklerini unutursan, o ilk baştaki şiir konularını falan unutursan, abi sınavda sen afallarsın, çok afallarsın. Bildiğin sınavda hiçbir şey yapamazsın. Çünkü sadece yazar ve şair sormuyorlar sınavda. Sınavda size şiirden altı yedi soru, hatta sekiz soru soruyorlar paragraflarla birlikte. Mesela dönem özelliklerinden üç dört soru geliyor. Zaten yirmi dört soru var. Bunun en fazla beş sorusu zaten yazar şair oluyor ve yazar şairin özellikleri falan oluyor. Yani bence çok abartılı bir sayı değil ve çıkan belli başlı yazarlar var, şairler var. Yani onların dışında da başka bir şey çıkmıyor genelde. En fazla bir tane farklı çıkıyor. Onu da genelde tahmin etmeye çalışıyorsun zaten. Postmodernizmden genelde farklı bir yazar çıkıyor. Onu da zaten tahmin etmeye çalışıyorsun. Yani yapacak bir şey yok. Yani dört yazar da hemen hemen belli. Belli başlı yazarlar her yıl çıkıyor. Yani o yüzden çok kendi yazarlarla boğmamak gerekiyor. Edebiyat adına aşırı videolarda takılmanızı istemiyorum. O yüzden Tonguç Kampüs izleyebilirsiniz. Tonguç Kampüs bence gayet yeterli almış ve kısa sürelerde almış.
Ama yok ben daha çok ayrıntılı görmek istiyorum ve daha çok iyi anlamak istiyorum diyorsanız Kadir Gümüş'ten bakabilirsiniz. Kadir Gümüş de gayet iyi anlatıyordu. Sonrasında başka bir hoca öner diyecek olursanız bunu da iki bin yirmi birde keşfetmiştim. Türkçenin Matematiği adlı bir kanal var. Abi çok güzel anlatıyor. E, çıkabilir soruları falan tahmin ettiği de oldu. Bazı soruları gerçekten tutturdu da. Kendisinden izliyordum arada. Karışık videolar falan izliyordum. Onun çok güzel serileri var. Edebiyat adına kesinlikle takip etmeniz gerekiyor bence hocayı. Çünkü güzel seriler yapıyor. Mesela edebiyat adına, tanzimat adına, divan adına özellikle yazarlar, şairleri falan kendisi ele alıyor ve onların özelliklerini anlatıyor. Edebiyat adına özellikle serileri var. Bu serileri izleyebilirsiniz. İlla konu anlatımını izlemek zorunda değilsiniz ama o serileri bence izleyin. Arada açıp bakın. Konu tekrarı olarak arada videolarına bakabilirsiniz. Bu biraz da size kalmış. Size hitap eden bir hocadan izlemeniz sizin için daha iyi olur. O yüzden herhangi bir hocadan izleyebilirsiniz aslında. Bu size kalmış. Size hitap eden ve sizin iyi anladığınız bir hocadan izlemeniz sizin için daha iyi olur tabii ki de. E, herhangi birini seçebilirsiniz. Benim önerilerim şunlar. Şu üçü. Neyse hocamızı seçtik. Bizim bir tane konu anlatımlı kitaba ihtiyacımız var. Bu Palme kitabı olabilir. Ben Palme'den full çalıştım ve herhangi farklı bir kaynak kullanmadım konu anlatımı adına. Siz de Palme'den bakabilirsiniz. Palme gayet iyi anlatıyordu ve bence gayet yeterliydi açıkçası. Ama illa bir konu anlatımı almak zorunda değilsiniz. Bir el kitabı da alabilirsiniz. Hatta el kitabı sizin için daha avantajlı da olabilir. Bu Limit el kitabı olabilir. Limit el kitabı abi bütün edebiyatı almış. Hızlıca bakıp geçebilirsiniz. Bence edebiyat adına alacaksanız el kitabı Limit alabilirsiniz. Gayet iyi anlatmıştı. Herhangi bir eksiği yoktu bence. Ve konu anlatımı gibi bir şeydi zaten. İlla konu anlatımı almak zorunda değilsiniz. Oradan da bakabilirsiniz. Not almamak adına el kitabı almanız sizin için daha iyi olur hatta. Eğer gerçekten yazarak öğrenen biriyseniz el kitabı almak zorunda değilsiniz. Yazarak öğrenin. Kendiniz yazın. Kendiniz yazın defterinize. Ama o kadar vaktiniz var mı bilemem. Çünkü not almayı pek önermiyorum açıkçası. Yani çoğu insan notlara takılı kalıyor ve hep not alıyor. Çok not alıyor. Mesela gidiyor bütün yazarları, bütün şeyleri yazıyor. üç dört tane defter tutuyor. Bu biraz vakit kaybı oluyor. Eğer ilk başlarda yapıyor olsaydınız iyiydi. Ama son üç ay, dört ay kala bunu yapmanız çok iyi olmayabilir. Çünkü vaktinizi kaybettirebilir sizin için. Mesela bir deftere ufak tefek notlar alabilirsiniz tabii ki de. Ama gidip uzun uzun bütün edebiyatı not almanızı önermiyorum açıkçası. Çünkü not biraz zaman kaybı olabiliyor. Hatta çok zaman kaybı olabiliyor. E, bu yüzden el kitabı almanızı öneririm. E, bu Limit olabilir veya Yayın Denizi olabilir. Yayın Denizi de güzel almıştı. Yani bu iki el kitabından birini alabilirsiniz not almak yerine. Ki bence not almak yerine el kitabı alın, tamam mı? Mesela bir konuyu çalıştınız. Bir kere okuyun. Gerekirse iki kere okuyun. Gerekirse üç kere okuyun. Not almaktan daha kısa sürecektir zaten. iki üç kere okuduktan sonra zaten aklınıza kalıyor. Emin olun uçmuyor. Zaten hepsini ezbere bilmek zorunda değilsiniz. Bunu kafanızdan çıkarın. Yani edebiyat adına her şeyi ezberlemek zorunda değilsiniz. Bunu kafanızdan çıkarın. Ne bileyim mesela Namık Kemal'ın bütün her şeyini ezberlemek zorunda değilsiniz. Yani belli başlı şeyler var. Onlara baksanız yeterli. Onları bilseniz yeterli. Biraz göz aşinalığınız olsa yeterli. Zaten deneme çözdükçe, pratik yaptıkça bu edebiyat gelişiyor. İlk başta edebiyat bittikten sonra netleriniz hemen yükselmeyecek. Çünkü dönem özelliklerini öğrendikten sonra, şiiri öğrendikten sonra biraz netleriniz yükselecek. Çünkü onlar belli başlı konular ve yapabiliyorsunuz. Ama yazar ve şairleri yavaş yavaş öğreneceksiniz. Denemelerde gördükçe, pratik yaptıkça, soru çözdükçe göreceksiniz. O yüzden fazla böyle ezberleyeceğim kafasına girmeyin veya geçmemezlik yapmayın. Geçmesini bilin. Özellikle edebiyat adına geçmesini bilin. Çok kişi geliyor bir konuda takılı kalıyor, tamam mı? Mesela gidiyor divan edebiyatında takılı kalıyor. Bütün her şeyi ezberlemeye çalışıyor. Ezberleme. Hepsini ezberleme.
Hızlıca mesela bil yazarları birazcık göz aşinalığın olsun. Bil, geç. Geçmesini bil. Soruları çöz. Sorulardan analiz yap. Mesela konu altından bitirdin, tamam mı? Videonu izledin, konu altından bitirdin. Bir tane soru bankası çözüyorsun. Bilmediğin bir yazar çıktı karşına. Tamam, onu al, not al. Yavaş yavaş deneme defterine not al. Tamam mı? Deneme defteri oluştur. Yanlış yaptığın soruları kendine oraya not al. Yavaş yavaş oraya not al. Yavaş yavaş bakacaksın ki sen o konulara tam hakim olmuşsun. İlla ezberlemene gerek yok yani. O kafadan çıkın. Edebiyatın çoğu ezber gibi gözükse de bence çok da aşırı ezber yanı yok. Çünkü beş altı tane ezber soru çıkıyor ve bunlar da genelde belli başlı şeyler oluyor. Yani çok üzerine durmanıza gerek yok. Hızlıca geçmesini bilin. Edebiyat üzerine fazla durmayın. Gerçekten fazla durmayın. Çok vakit kaybedersiniz. O yüzden hızlıca bir videonuzu izleyin, tamam mı? Konu anlatımında önerdiğim Palme'den çözebilirsiniz veya bir el kitabı alıp el kitabından bakabilirsiniz konu anlatımlı olarak. Sonrasında bir soru bankası çözün, yeterli. Sizin için edebiyat bitmiştir. Bu soru bankası ne olabilir? Ben kampüsün çıkardığı paragrafik kitabını öneriyorum açıkçası. Deneme tarzı soru çözümü. Konu konu denemeler var. Hatta size göstereyim abi. Niye göstermiyorum ki? Mesela size soru bankası olarak edebiyatı öneririm. Edebiyatı niye öneririm? Abi size mesela şöyle göstereyim. Hepsini çözmüşüz de bu. Mesela İslam öncesi Türk Edebiyatı demiş, tamam mı? Abi bunun denemesini yapmış. yirmi dört sorulu de- denemesi var. yirmi dört sorusunu çözüyorsun, deneme çözüyorsun. Bütün konuların denemesi var. Bildiğin deneme çözerek soru bankası çözmüş oluyorsun. Bu size daha çok artı sağlar bence. Ve çok da iyi bence. Alabilirsiniz. Sorular da gayet kaliteli. Bunlar sizin için gayet yeterli olur ve tam konuları kavramanız için iyi bir kitap. Bence şahsen alınması gerekiyor mu? Alınması gerekiyor. Çünkü konuları tam kavrayabiliyorsun. Deneme çözerek hallediyorsun. Sonrasında analizini yapıyorsun. Soruların videolu çözümü de var. Çözümleri de hızlı izleyebiliyorsun. Herhangi bir reklam ve sponsorluk yok. Ben kendim çözdüğüm için bunu söylüyorum. Bence gayet yeterliydi. Eğer alacaksanız bunu alabilirsiniz. Eğer bunu almayacaksanız size farklı bir kaynak önereyim. Hız ve Rengin edebiyat kitabı var. Edebiyat soru bankası var. Onu da çözebilirsiniz. O da güzeldi bence. O da gayet yeterliydi. E ya edebiyatik ya bunu alabilirsiniz. Limit de alabilirsiniz. Limit yayınları da gayet güzel. Veya benim hocamın Edebiyat Soru Bankası'nı da alabilirsiniz. O da gayet iyiydi. Yani bu dördünden birini alabilirsiniz. Herhangi biri sizin için yeterli olacaktır. Ben şahsen edebiyatik öneriyorum. Ve edebiyatik biraz daha deneme tarzı olduğu için sizi daha çok alıştırıyor sınav tarzına. Ve güzeldi bence. Gayet güzeldi. Ne yaptık şu ana kadar? Bir videomuzu izledik abi. Konu anlatımı veya el kitabından çözdük. Bir şekilde okuduk, bitirdik. Sonra soru bankasına ihtiyaç duyduk ve bu edebiyatik veya herhangi bir soru bankasından çözdük. Hız ve Renk de olabilir, Limit de olabilir. Herhangi birinden çözdük. Şimdi biz bunları çözdük. Artık edebiyatta o konuyu bitirmiş oluyorsun. Bütün edebiyatı böyle bitirdin bir kere, tamam mı? Sonrasında ne yapacaksın biliyor musun? Deneme çözmeye başlayacaksın. Bu deneme ne olabilir? üç D olabilir. üç D gayet iyiydi. Kolaydan zora gidiyor. İlk başta onu çözebilirsin. O gayet yeterliydi bence. Sonrasında üç dört beş çözebilirsin. üç dört beş abi çok iyi sorular var. Gerçekten edebiyat anlamında mükemmel bir kitap. Onu da çözebilirsin. Bilgi Sarmal var. Bilgi Sarmal orta seviyeydi. Gayet iyiydi. Bence sizin için yeterli olur. Şimdi bu önerdiğim üç dört denemeden en az iki tane çözmeniz gerekiyor bence. Şahsi düşüncem bu. Bu dört önerdiğim deneme sizin için gayet yeterli olur. Edebiyat anlamında ekstra bir şey yapmak istiyorsanız size şöyle bir şey önerebilirim. Kendinize bir şema oluşturabilirsiniz. Nasıl?
Dönemlere göre. Şu anki müfredat biraz daha şiir, tiyatro, roman diye gidiyor. Ama siz kendinize dönemler üzerinden bir şema oluşturabilirsiniz. Bu sizin için edebiyat adına ekstra bir şeyler katacaktır. Ben şahsen öyle bir şey yapmıştım. Mesela gidip bütün dönemleri ayırıp büyük bir resim defterine veya üç dört tane A dört kağıdına yazabilirsiniz. Mesela divan edebiyatının özellikleri ve şairleri, birkaç şairi yaz, geç. Milli edebiyat, halk edebiyatı, cumhuriyet edebiyatı hepsini yazıyorsunuz. Ufak tefek özelliklerini yazıyorsunuz. Sonra onların altına onlarda olan yazarları sadece yazıyorsunuz. Bak farklı bir şey yazmıyorsunuz. Sadece yazarları yazıyorsunuz. Ve o dönemin özelliklerinde kuruculara zıt olan kişilerin yanına farklı işaretlerle bunlar birbirine zıt yazabilirsiniz. Veya farklı işaretler koyup bunları bilmemiz gerekiyor falan diye işaretler koyabilirsiniz. Belli yazarları yazdınız. Artık hangi dönemlerde hangi yazarların olduğunu bileceksiniz o şema sayesinde. Ve hangi yüzyıllar olduğunu da yanına yazarsanız çok iyi olur. Sizin için mükemmel bir poster haline gelir. Siz de hep bakarsınız ve ufak tefek yanlışlarınız olduğunu, hangi yazarın nerede olduğunu falan bilebilirsiniz. Bu sizin için ekstra bir şey sağlar kesinlikle. Sonrasında çıkmış soruları çözebilirsiniz. Çıkmış edebiyat sorularını bence kesinlikle çözün. Son çıkmış bütün A Y T edebiyatları da çözebilirsiniz ve L Y S'leri de çözebilirsiniz. L Y S'ler bence gayet iyiydi. Şimdi Ö S Y M kendi soruları da biraz tekrarlıyor. Nasıl? Diyor ki her yıl belli başlı yazarları soruyor. Belli başlı soru tiplerini soruyor. Siz onları çözerek biraz daha pratik hale gelebilirsiniz. O yüzden soru olarak L Y S'leri de çözebilirsiniz. Bence gayet sizin için güzel olur. Ekstra pratik sağlar sizin için ve artık alışırsınız. Ö S Y M tipi soru tiplerini görmüş olursunuz ve alışmış olursunuz. Bence L Y S ile A Y T'lerin hepsini çözerseniz, kısa kısa sürelerle çözerseniz güzel olur. Bunları da tabii ki de konuları bitirdikten sonra yapsanız daha iyi olur sizin için. Yani ne sıklıkla deneme çözmeliyiz diyecek olursanız konular bittikten sonra abi iki günde bir, üç günde bir büyük bölüm denemesi kesinlikle atın. Atmak zorundasınız bence edebiyat adına. Hatta edebiyat adına ekstra günlük de çözebilirsiniz abi. yirmi dört soru zaten. Al yirmi dörtlü bir tane bilgi sarmal. Al önüne yirmi adet mi var? yirmi günde çöz. Bir bakacaksın yirmi gün sonunda o soru tiplerinin hepsine alışmışsın. Yani o yüzden ne kadar çok çözerseniz o kadar çok gelişir. Edebiyat da birazcık deneme üzerine gelişen bir şey. O yüzden daha çok deneme çözmeye çalışın ve daha çok soru tipi görmeye çalışın. Absürt soruları görün ki absürt sorular çıkarsa absürt soruları çözebilin. Yani sınavda da farklı sorular çıkacak elbette. O yüzden daha çok yayın görmeye çalışın. Daha çok yayınlar üzerine gidin. Mesela paragraf çözün, üç dört beş çözün, bilgi sarmal çözün, üç D çözün, limit çözün. Bu beş kaynağı kesinlikle çözün. E tabii bunların hepsini çözemeyebilirsiniz. Vaktiniz veya ekonomik durumunuz el vermeyebilir. Eğer ekonomik durumunuz el vermiyorsa arkadaşlarınızla paylaşarak çözebilirsiniz. Mesela bir deneme alırsınız. on deneme sen çözersin, on deneme arkadaşın. Bu şekilde iki yayına bir deneme parası vermiş olursun. Bence gayet güzel olur. Gidersin abi beş tane deneme alırsınız, tamam mı? beşini de yarı yarıya bölersiniz. iki buçuk deneme parası vermiş olursun ama beş yayın görmüş olursun sen de. O yüzden daha güzel olur senin için. Daha çok yayın gördükçe, daha çok soru çözdükçe zaten edebiyat fırlıyor açıkçası. Daha çok soru çözmeye ve deneme çözmeye bakın. Deneme çözdükçe ve pratik yaptıkça edebiyat biraz daha gelişiyor. O yüzden denemelere birazcık daha odaklanırsanız sizin için daha iyi olur. Ve çok üzerine durmayın edebiyatın. Hızlı geçmesini bilin. O kadar konularda takılı kalmayın. Soru çözmeye bakın. Edebiyat adına son olarak ne diyebilirim? Deneme analizini iyi yapın. Deneme analizini gerçekten iyi yapmanız gerekiyor. Her denemeden sonra veya her soru bankasından çözdüğünüz sorulardan sonra yanlış yaptığınız sorular varsa ufak tefek özetlerini o deneme defterinize yazın.
Mesela diyelim ki yanlış yaptınız. Divan edebiyatından bilmediğiniz bir kişi var. O kişi tam olarak aklınıza gelmedi. Ne yapıyorsunuz abi? Deneme defterini açıyorsun. Yazıyorsun özet bir şekilde. Bu kişi divan edebiyatındandır. Bu kişinin üç dört tane eserini yazıyorsunuz altına. Sonra özet olarak buraya yazdınız. Bunu buraya geçtiniz ve o soruyu geçtiniz. Yanlış yaptığınız bütün soruları deneme defterinize yazıp e, ufak özetlerini yazmanız gerekiyor bence. Ben öyle yapıyordum şahsen. Hatta defterimi size şöyle göstereyim. Mesela bakın böyle yanlışlar yapıyordum. Böyle ufak tefek maddeler halinde yazıyordum. Ya mesela şöyle notlar alıyordum. Mesela ufak tefek şöyle notlar alıyordum. Size de göstermiş oldum. Yani deneme defterinizi bu şekilde tutabilirsiniz. Ben e, neredeyse bir defteri full doldurdum öyle deneme çöze çöze. Yani daha çok deneme çözerseniz daha çok gelişiyor ya. O yüzden analizini de iyi yaparsanız e, büyük bir defteriniz de oluşuyor ve bunu her ay tekrar ettikten sonra artık aynı tip sorular gelse veya aynı kişiler gelse genelde yanlış yapmıyorsunuz. Bu da sizin aklınızın bir ucunda kalsın. Kesinlikle analizi iyi yapmanız gerekiyor. Analizi iyi yaparsanız büyük ihtimalle o denemeden verim alırsınız. Zaten deneme çözmenin en büyük amacı analiz yapmaktır. O analizden bir şeyler ders çıkarıp o yanlışların bir daha yanlış çıkmaması için uğraşmaktır. O yüzden sizin de o yanlışları görüp o yanlışlardan ufak tefek notlar çıkarıp sonra da bunlara tekrar tekrar bakıp bunlara alışmanız gerekiyor. Bu şekilde edebiyatı en iyi şekilde halletmiş olursunuz bence. Edebiyatın olayı da buydu aslında. Farklı bir şey yok. O yüzden fazla üzerine durmadan deneme odaklı ve biraz daha soru çözme odaklı giderseniz sizin için de edebiyat daha iyi hale gelir. Çok üzerine durmayın. Konuları fazla üzerine durmayın. En fazla bir on beş yirmi gününüzü verin edebiyatta. Fazla üzerine durursanız sizin vaktiniz çöp olur ve çok da yani gerekmediğini fark edersiniz sonradan. Bunun pişmanlığını yaşarsınız. Onu yaşamak istemiyorsanız hızlıca geçmesini bilin ve deneme çözme ve soru çözme odaklı ilerleyin. Tabii ki konuları iyi anladıktan sonra bunlar da olacak. Bu videomuzun sonuna geldik. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bildirimleri çok kişi açmamış. Açarsanız sizin için daha iyi olur. Hemen videolara erişebilirsiniz. Neyse, herkese iyi çalışmalar, başarılar dilerim.